Biz hala bu lanet e, virüsü atlatmadık.
Dükkanların çoğunluğu kapalı. Kafe ve restoran tarzında olduğu için e, henüz kapalılar.
Nedir o İstiklal Caddesi'nin hali ya? Şimdi seyrediyorum da canlı yayında.
E, o yüzden burada olanların çoğunluğunun gezmek amacıyla geldiği düşünülüyor ve buna göre yaklaşılıyor.
Utanmadan eşek kadar otuz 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 beş yaşında. Maskesiz çıkmış şeysiz.
İstiklal Caddesi'ndeki durum şu an itibariyle böyle.
Hayırdır oğlum? Milleti mi lan öldüreceksin?
Son durumu aktarmış olduk size.
Kendi acımıyorsan, çoluğuna çocuğun varsa onlara acı.
Çok teşekkürler. İstanbul'da metro, metrobüs ve otobüslerde sosyal mesafe hiçe sayılarak yolcular pes dedi.
Sevdiklerine acı. Biz de tutsak mı lan, bizler niye çıkmıyoruz? Allah'ın verdiği bir can der, biz de çıkarız. Ayıp ya.
Otobüsler, metro istasyonları, metrobüs.
Az bir şey, şeyler düştü diye ne oldu birden geri yükseldi.
Toplu taşımalarda sosyal mesafe hiçe sayıldı.
Eğer böyle devam ederse özellikle İstanbul, Bursa, İzmir,
Dakikalarca iç içe yolculuk yapıldı. İlk görüntü Başakşehir Olimpiyat Metro İstasyonu'ndan.
şurada biraz daha evde kalalım ya. Ayıp.
İş çıkışı durağa giden bir yolcu otobüsler dolu geçtiği için isyan etti.
Kendinizi düşünmüyorsanız, çoluk çocuk evliyseniz tabi, torun torba sahibiseniz onları düşünün ya.
Saati gelince ışığını yakıyor, gidiyor.
Şuna bak ya.
Bir saattir buradayım. İ E T T otobüsüne binemiyorum.
İkinci görüntü Büyükçekmece'de sefer yapan bir dolmuşta kaydedildi.
Nedir ya bu kalabalık?
Yolcular araçta tıka basa yolculuk yaptı.
Ayıp ya. Evde kal. Evde kalmasan öbür dünyaya giden ha. Oraya giden gelmiyor. Yani ölme bayılma değil. Bayıldığın zaman kolonyayı döktüler, maya koyun da öldüğün zaman Allah rahmet eylesin.
Bu görüntü ise Pendik Aydınlı dolmuş hattından.
Bir daha ne zaman dünyaya geleceğin bellisiz. Bir milyar yıl sonra mı gelin?
Yolcuların burun buruna yolculuk yaptığı bu görüntü ise Beylikdüzü Gümüşkaya İstanbul Büyükşehir Belediyesi Halk Otobüsü'nden.
İki milyar yıl sonra mı gelin? He. Gelirsen de günahkar gelme. Yakalanmışsın Allah'ın şeyine. Allah şifa versin deriz ya.
Seyahat kısıtlamasının kalktığı kentlerden birine Muğla'ya uzanacağız.
Çıkma Türkiye, evinde kal.
Kararın ardından Bodrum'a gidenlerin sayısı yüzde yirmi beş arttı.
Sadece özellikle İstanbul. Ya yüzde altmışı İstanbul'da ya virüsün.
Detayları A Haber ekibinden Burak Öztürk'ten alacağız şimdi. Burak.
Evde kal Türkiye.
Evet Banu, yirmi sekiz Mart iki bin yirmi tarihinde otuz büyük
İyi Ramazanlar.